Ederiz. Önce düşününce iklim ve çocuk hani çok farklı iki kavram gibi geliyor ama aslında iklim ve özelinde sürdürülebilirlik gelecek nesillerin kaynaklarını kullanmadan kendi kendimize yetebilme konusu olduğu için hani bayağı bağlantılı aslında iklim, sürdürülebilirlik, çocuklar, çocuk hakları ve o yüzden bunun üzerinde sizle ortak yayın yapmak istedik. İDD olarak kendimizden bahsedelim birazcık. İDD 47 şehir 16 ülkede insanlara ulaşmış bir topluluk. Çeşitli projeler yapıyoruz. Projelerimizi sürdürüyoruz. Çalışma grubu duyurumuz olmuştu yakın zamanda. Bilinçlendirme yapmaya çalışıyoruz gönüllü bir topluluk olarak. Yakın zamanda globale de açıldık. Orada da yapmak istiyoruz. Siz buyurun, siz ne demek istersiniz IChild hakkında?
Merhaba herkese. Öncelikle IChild adına bizi böylesine özel bir günde konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok değerli şu an burada konuşuyor olmamız. Kısaca kendimi tanıtarak başlayayım, sonra da iChild'a geçeyim. Ben Aljin Aktop, iklim kriziyle alakalı projeler geliştiren bir bilim insanı. Ama aynı zamanda IChild İklim Hareketi'nin kurucu üyelerindenim. Bir seneden fazla bir süredir IChild Uluslararası Çocuk Hakları ve Elçileri Derneği'nde gönüllü olarak aktivizm çalışmaları yürütüyoruz. Ekibimiz Samsun, Aydın, Diyarbakır gibi 5 farklı ilden ve 7 farklı çocuktan oluşuyor. Ülkemizde gözlemlediğimiz eksiğin, yani iklim krizinin çocuk hakları çerçevesinde ele alınmasını daha böyle görünür kırmak ve bu konuda mücadele etmek için çalışıyoruz. Genel olarak biraz da iChild'ın hedeflerinden bahsedeyim. Şimdi iChild'ın temel hedefi toplum tarafından her çocuğun eşit bir yurttaş ve özne olarak kabul edilmesini sağlayacak adımlar atmak ve halihazırda atılmış olan adımları güçlendirmek. Bu eksende çocukların kendi haklarını savunabilmeleri için var olan mekanizmaları güçlendirmeyi ve gerektiği noktalarda da yeni mekanizmalar tasarlamayı hedefliyoruz. Yürüttüğü tüm çalışmalarda çocuğun yüksek yararını gözetiyoruz ve çocukların katılım hakkını ön planda tutarak onlarla dayanışma ve işbirliği içinde çalışıyoruz IChild olarak. Böyle kısaca özetleyebilirim. <laughs>
Evet, çok teşekkürler. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Umarım ileriki zamanlarda çok daha güzel işler yaparsınız. O zaman şöyle yapalım. Sorulara geçelim. Sorulara geçmeden önce şöyle bir bildirim yapayım. Chat'i kapatacağız arkadaşlar. Konuğumuzun dikkati dağılmaması için hemen onu ayarlıyorum.
Tamamdır. <laughs>
Sorularla başlayalım o zaman. Arjin Hanım, çocuk nedir?
Yani çocuk deyince aslında böyle çok farklı kavramlar karşımıza çıkıyor. Ama ben böyle çok basit bir tanım söyleyeceğim ilk başta. 1989 yılında kabul edilen ve Türkiye'nin de taraf olduğu bir sözleşme var. Birleşmiş Milletler Çocuk Haklarına Dair Sözleşme. Bu konuşmada aslında çok fazla atıfta bulunacağım bu sözleşmeye. O yüzden ismini bilmeniz çok önemli. Bu sözleşmeye göre 18 yaşın altındaki her çocuk bir birey olarak kabul ediliyor. Pardon, her birey bir çocuk <laughs> olarak kabul ediliyor. Şimdi aslında ben kendi tanımıma geçmeden önce çocuk nedir, çocuk kimdir size sormak istiyorum öncelikli olarak. Çocuk dediğimiz zaman aklınıza gelen ilk üç kavram nedir mesela?
Benim aklıma gelen kavram gelişme çağında olan ve bir birey olma yolunda adımlar atan birer aslında gelişmeye açık insanlar yani.
Evet, bir birey olma yolunda adımlar atan önemli bir nokta. Cevaplarınız için öncelikle çok teşekkür ederim. Şimdi yıllardan beri süregelen çocuk kavramından bahsedeceğim biraz. İşte bu çocuklar kırılgan, elinden iş gelmez, korunmaya muhtaç, kendini ifade edemeyen ve henüz tam bir birey olarak kabul edilmeyen insan yavruları olarak görülüyor. Mesela siz de kendi cümlelerinizde işte birey olma yolunda dediniz. Temelde sıkıntı da işte tam bu noktada başlıyor. Çünkü eşit yurttaşlar olarak görülmeyen çocukların kendilerine ve geleceklerine ilgilendiren konularda örgütlenmesi örneğin toplumun kabul ettiği çocukluk algısına epey bir ters düşüyor. Bu algılardan yola çıktığımız zaman tam da bir konuyu gündeme getirmemiz gerekiyor. Çocukluk algısı. Maalesef ülkemizde çok yaygın. Toplum genelinde çocuğa bir birey, eşit bir yurttaş, kendi haklarını savunabilen, kendi kendini koruyabilen özne olarak görmediğimiz müddetçe çocuk çalışmalarını da hak ettiği güçlü noktaya getirebilmemiz maalesef mümkün değil. Şimdi bu nedenle ben de çocuk nedir sorusuna şu şekilde yanıt vermeyi tercih ediyorum. 18 yaşının altındaki her birey bir çocuk. Okey. Çocukların kendilerine özgü hakları var. Çocuklar kendilerine özgü algılayışları olan ve özel gereksinimleri olan bireyler. Çocuklar eşit yurttaşlar aynı zamanda. Kendi çocuklarının uzmanları. Çocuklar gelişimlerinin aynı zamanda özel bir evresindeler. Gelişimlerine göre korunmaları da gerekiyor. Evet, çünkü dünya yetişkinlerin dünyası ve böyle bir kurguda yine yetişkinler tarafından desteklenmeleri gerekiyor. Yetişkinler tarafından gereken ölçüde desteklenen çocuklar da kendi kendini koruyabilir, kendi haklarını savunabilir ve kendilerini ilgilendiren karar alma süreçlerine de aktif olarak katılabilirler. Böyle özetleyebilirim çocuk nedir sorusunu.
<laughs> Çok doğru.
<laughs>
Peki buradan yola çıkarak çocuk hakları nedir konusunda ne demek istersiniz?
Şimdi dünyadaki hemen hemen tüm ülke çocuk haklarına dair sözleşmeye taraf. Ve bu sözleşme de sivil, kültürel, ekonomik, siyasi ve sosyal haklar gibi insancıl hukuk da dahil sadece çocukları ilgilendiren tüm uluslararası insan haklarını kapsamak üzere geliştirilmiş ilk araç. Bu yüzden bizim de bu çerçevede konuşmak için ilk atıfta bulunmamız gereken sözleşme, madde. Sözleşmenin de 4 adet yol gösterici ilkesi bulunuyor. Ayrım gözetmeme, çocuğun yüksek yararı, yaşama, hayatta kalma ve gelişim ve katılım. Şimdi kısaca ilki ayrımcılık yapmama ilkesi. Tüm çocuklar istisnasız bir şekilde, yani tüm çocuklar için geçerli olması gerekiyor bu maddelerin. Çocuğun fiziksel özelliklerinin, ana dilinin, cinsiyetinin ya da başka bir özelliğinin hiçbir rolü yok. Sözleşmeye taraf olan devletler hiçbir ayrım yapmadan bütün çocukların sözleşmede yer alan hakları tanımasına taahhüt ediyorlar. Bu nokta çok önemli çünkü bir çocuk hakları sözleşmesi yapıyorsak herkes için geçerli olmasını isteriz, değil mi? Aynı zamanda ikinci madde, ikinci gösterici ilke her ne olursa olsun çocuğun üstün yararının gözetilmesiyle alakalı. Çocuğu ilgilendiren bütün eylemlerde öncelikle çocuğun yararının gözetilmesi gerekiyor. Çocuğun yüksek yararı ilkesi de çocuk merkezi bir bakış açısını destekliyor ve çocuğun birbiriyle ilişkili hak ve ihtiyaçlarına dikkat çekiyor. Üçüncü ilke de her çocuğun doğal olarak yaşama hakkı olduğundan, çünkü yaşama hakkı aynı zamanda bir insan hakkı ve insan hakları öncesinde, yani 1989'dan önce sözleşmeler tarafından korumaya alınmış. Potansiyellerini gerçekleştirebilmesi için bu çocukların her fırsatın temin edilmesi gerektiğine ilişkin. Herkesin ilk görevi çocuğun yaşamını korumak ve çocuğun içinde bulunduğu durumun geliştirilmesi, toplumun etkin ve sorumlu bir üyesi haline gelinmesi için ayrılan kaynaklardan da yararlanma hakkına sahip. Şimdi son olarak da bu dört temel ilkeden çocuğun katılım hakkından söz edelim. Her çocuk kendisini ilgilendiren herhangi bir konu ya da işlem sırasında görüşlerini serbestçe ifade etme, görüşlerinin dikkate alınmasını isteme ve katılma hakkına sahip. Özellikle katılma hakkı deyince her zaman biz IChild olarak bu noktada çok işte önemli adımlar attığımızı düşünüyoruz. İklim Hareketi ve Çocuk Danışma Kurulu gibi çocuk çalışma yapılarını da bunu örnek olarak gösterebiliriz aslında. Çünkü bunlar hem öz örgütlenme olmakla beraber hem de çocukların örgütlenmesi. İşte tüm çocuk hakları bahsettiğim bu dört temel ilkeyle beraber ortaya aslında bahsediliyor. Ve tüm ülkeler tarafından hemen hemen onaylanmış. Ama yine de pratikte çocuk hakkı ihlalleri devam ediyor. Bu kapsamda da her çocuğun hak ihlallerine ilişkin nasıl bir yol izleyeceğini bilmesi, yine aynı zamanda sözleşme kapsamında kendi hakları neler olduğunu bilmesi de çok önemli. Özellikle çocuk hakkı ihlali demişken deprem sonrasındaki çocuk hakkı ihlallerine de bir dikkat çekmek istiyorum burada. Böyle aynı zamanda bu noktada kaynak olarak iChild'ın YouTube hesabından iki farklı videomuz var. Birincisi çocuk haklarına dair sözleşmeyi anlattığımız, ikincisi ise hak arama yollarına ilişkin bilgilendirmeleri içeren video. İsterseniz oraya da bakabilirsiniz bu canlı yayın sonrasında.
Hı hı.
<laughs>
İyi olur. Çocukların söz sahibi olmasından bahsettik. Onların bir hakkı dedik ve iklim krizi bu açıdan çok önemli, yani iklim krizinde söz hakkı olmalı. Peki iklim krizi nedir o zaman?
Ya aslında acil önlem alınması gereken iklim değişikliği durumuna iklim krizi deniyor. Kriz bir nevi daha böyle işte call to action, yani herkesi aksiyona davet ediyor ve çok acil bir durum olduğunu işaret ediyor. Bir nevi hepimiz iklim krizinin sonuçlarını kendi hayatımızda görüyoruz ama tam olarak hani direkt olarak onun etkisi olup olmadığını bilemiyor gibi hissediyoruz veya çok net farkında olmuyoruz. Ama mesela size çok küçük bir örnek vereyim. 2-3 hafta öncesine kadar mevsim <laughs> normallerinin epey altında yağış aldığından tüm ülkece büyük bir kuraklığın eşiğindeydik. Yani hala da bir bakıma öyleyiz. İşte şu anlık bir nevi geçse de bu verdiğim iklim krizinin sadece bir sonucu. Peki şimdi iklim krizi ne diye ben böyle size kısaca anlatayım. İklim krizi atmosferde bulunan sera gazlarının normalden fazla artmasına deniyor. Normalden aslında sera gazları normalde de var ve çok yararlı bir şey aslında sera gazları. Neden? Çünkü güneşten gelen ışınlar yeryüzünden yansıdıktan sonra direkt gidebilir ve eğer bu sera gazları olmasaydı bizim de şu anda yaşayamayacağımız en küçük, en böyle basit temel canlı olan alglerin bile yaşamasına olanak sağlayan bir dünya ortamı oluşmazdı. Ama işte bu gazlar normalden fazla arttıkça özellikle sanayi devriminden sonra yeryüzündeki ısı da artmaya başladı. Bu ısı artışı da beraberinde ekstrem hava olaylarını getirdi. Ve dünyamızın ısısının böyle 1850'lerden beri yaklaşık 1 derece, 1.1 derece artması minimum çok endişe verici. İklim krizini de böyle özetleyebilirim sanırım.
Evet, bu dediğin şeye artı bir eklenti yapayım. Ben de kendimi tanıtmadım ama kimya mühendisliği okuyorum ve bütün hocalarımızın tezi, yani karbondioksitin yakalanması, karbondioksitin depolanması, karbondioksitin tutulmasının simüle edilmesi, bunlar üzerine gerçekten çok önemli bir sorun. Yani bir an önce bununla ilgili bir şey yapılması lazım. Çünkü hani bir kere değişince bu, o eşik noktası aşılınca geri gelmeyecek maalesef.
İklim krizi ve çocuk hakları ne açıdan bağlantılı peki?
İklim krizi ve çocuk hakları çerçevesinde yayınlanmış ilk raporun başlığı şu şekilde. İklim krizi bir çocuk hakları krizidir. Ve bu beni o kadar sarsmıştı ki ilk gördüğümde. Hani şey demiştim, direkt olarak bağlantılı görünmüyor gibi. Ama böyle biraz köklerine inince ne kadar öyle olduğunu insan çok net anlayabiliyor. Çünkü iklim değişikliğine karşı en savunmasız olan ülkelerin çoğu nüfuslarında daha yüksek oranda çocuk barındırıyor. İşte demografik eğilimler bu ülkelerin birçoğunun aynı zamanda çocuk nüfusunun en hızlı artma eğiliminde olduğu ülkeler olduğunu da gösteriyor. Yani iklim krizinden en fazla etkilenenler ülkece çok fazla çok fazla çocuğun olduğu ülkelerde. Ve UNICEF verilerine göre yarım milyardan fazla çocuk sel riskinin olduğu bölgelerde yaşıyor. 115 milyon çocuk tropik kasırgalar nedeniyle yüksek ve aşırı derecede yüksek risk alanında ve yaklaşık 160 milyon çocuk da yüksek veya aşırı derecede kuraklığa, şiddetli kuraklığa maruz kalmakta. Bu yüzden iklim krizi maalesef çok büyük bir çocuk hakları krizi de.
Evet, maalesef. İklim krizi ve çocuk hakları ne açıdan bağlantılı o zaman?
Yani birebir aslında çocuk haklarının da yani insan hakkı olduğunu varsa yani şey yaparsak, bunu kabul edersek iklim krizinde çok büyük çocuk hakkı krizi, hakkı olduğunu görmüş oluruz.
Hı hı. Evet,
<laughs>
doğru. İklim adaletsizliği peki o konu hakkında ne açıdan bağlantılı?
Evet, şimdi aslında marjinalleştirilmiş çocuklardan biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü adaletsizlik deyince hani böyle toplumun dışında kalan bir kesim var. Bu kesim ilk ve en kötü şekilde etkileniyor. Tahmin edilebileceği gibi işte küresel kalkınma çabaları, mesela Birleşmiş Milletler'in 17 farklı sürdürülebilir kalkınma hedefleri var 2030'a kadar hedefledikleri, yapmayı öngördükleri. Buradan işte bu hedeflerden geride kalma en riski en yüksek olan da bu marjinal çocuklar. Aynı zamanda iklim değişikliğinin etkilerine karşı da orantısız bir şekilde en savunmasız olanlar. İşte örneğin iklim değişikliğinden ilk ve en çok etkilenenler kızlar, yoksul çocuklar, yerli halklar, azınlıklar, hareket halindeki çocuklar ve engelli çocuklar. İşte mesela kızların su ve yakacak odun getirmek gibi ev işlerine yardımcı olmaları için okuldan alınmaları ve iklimle ilgili felaketlerin ardından aile içi şiddet, kaçakçılık, sömürü ve istismara uğrama oranları daha yüksek.
İşte çocuklar iklim değişikliği konusunda politika oluşturma ve iklim eyleminde en az yetkilenenler de arasında. Bu yüzden de bir adaletsizlik var. Çünkü en fazla etkilenenler çocuklarken en az yetkilendirilen, yani bir yetki verilen, işte al sen bu yetki çöz sorunu denilen en az grup da çocuklar. İşte bu da çocuk haklarının başka bir ihlalini ortaya çıkarıyor.
Evet. Peki neden çocuklar iklim krizinden daha çok etkileniyor? En çok onlar etkileniyor.
Yani aslında bahsettiğim gibi işte iklim krizinden en fazla, iklim değişikliğine karşı en savunmasız olan ülkelerin çoğu nüfuslarına daha yüksek oranda çocuk barındırıyor.
Doğru.
Temel mesele bu. <laughs>
Peki insanlar bu kötü gidişatı ne kadar farkında? Önlem alıyorlar mı? Hani insanlar neler yapıyor?
Ya açıkçası ben bu konuda çok umutluyum. İnsanlar özellikle son senelerde çok daha fazla inisiyatif almaya başladılar. İklim krizini önlemeye odaklı olarak. Ama yeterli mi? Umuyorum ki yeterli olur. Çok daha fazla kişi için, çok kişiye ulaşmak için çalışmalıyız. Ve biz de hani IChild İklim Hareketi olarak izleme yaparken bunları yapmayı hedefliyoruz.
Evet. <laughs> Peki
Tam da bu noktaya gelirsek isterseniz.
hı,
<laughs> IChild İklim Hareketi olarak neler yaptığımızdan bahsedebilirim. İşte öznenin, yani çocukların güçlenmesini önceliklendiriyoruz IChild olarak. İşte her çocuğun bölgesel olarak iklim krizine dair sahip olduğu deneyim çok fazla çeşitlilik gösteriyor. Örneğin ben Diyarbakır'dayım. Diyarbakır'da çok büyük bir kuraklık yaşanıyor. Ama örneğin Samsun'daki arkadaşım da çok fazla yağış aldığından örneğin şikayet ediyor diyeyim. Bu çeşitlilikleri bir araya getirip sentezleyerek, çünkü böyle ayrı ayrı iklim hedefleri oluşturulmaması gerekiyor. Mevcut durum hakkında da bilgi sahibi olmaya çalışıyoruz ve bunun hakkında mücadele yürütüyoruz. İşte IChild, en başta da demiştim ya, çocukların katılım hakkını önemsiyor ve savunuyor. Bizler iklim hareketi olarak alanında çalışmak isteyen çocuklar olarak IChild ile iletişime geçtik en başta ve bir örgütlenme oluşturmak istediğimizden bahsettik. Ardından ekip arkadaşlarımla birlikte IChild İklim Hareketi'ni kurduk. Böyle IChild'ın iklim hareketinin üstüne çalıştığımız, böyle aylarca çalıştığımız her bir kelimesini tek tek çıkarıp tekrar yerine koyduğumuz bir vizyon cümlesi var. İzniniz olursa onu okumak istiyorum. IChild İklim Hareketi çocuklarla birlikte ve çocuk hakları çerçevesinde kapsayıcı, erişilebilir, katılımcı ve dayanışmacı bir yaklaşımla güvenli bir ortam oluşturarak iklim krizinin çocuk hakları ve çocuklar üzerindeki etkilerini yerel ölçekte izler ve iklim krizinin getirdiği eşitsizliklere karşı mücadele faaliyetleri yürütür.
Bir nevi aslında böyle bazı anahtar kelimeler var. Yerel ölçekte, kapsayıcı ve erişilebilir bir şekilde kamuoyunun ve karar alıcıların üstünde bir farkındalık yaratmayı hedefliyoruz. Ve aynı zamanda iklim krizinin çocuklar ve çocuk hakları üzerindeki kötü etkisini azaltmayı planlıyoruz.
Hı. Peki biz hem iklim değişmeden değiş olarak hem de birer birey olarak bu konu hakkında neler yapabiliriz? Fikirleriniz var mı?
Aslında yapılacak çok fazla şey var. Önemli olan işte bu krizi beraber çözmeye istekli olmak. Çünkü ancak kolektif bir şekilde çözebiliriz.
Hı.
Ama ben özellikle 3-4 maddelik böyle gerçekten hani kamuoyu şeklinde taahhütleri, yani karar alıcıların taahhütleri yerine getirmesi için yapabileceklerimizden bahsetmek istiyorum. Şimdi iklim projelerinin çocuk haklarına zarar vermek yerine saygı duymasını, korumasını, geliştirmesini ve yerine getirmesini sağlayarak çocuk hakları için yeterli güvenceler iklim eylemine entegre edilmeli. Ama iklim eylemlerinin bu kadar da kapsayıcı olduğunu göremiyoruz açıkçası. Çocukların seslerini duyurma hakkı, onları iklim kriziyle başa çıkmak için stratejilere ve eylemlere tam dahil olarak desteklenmeli. Yani o tam işte birey olma yolunda değil de tam bir birey olarak, özneler olarak kabul edip onlara danışarak, onları da yetkilendirilerek işte onların gelecekleri hakkında söz sahibi olmalarını sağlamalıyız. Ve çocukların iklim değişikliği ve ilgili politikalar hakkında bilgi alma hakları var. Bu haklarla ilgili ve iklim ve çevre eğitimi hakları tanınmalı. Çünkü bir şeyi gerçekten hani böyle eğitimini almadan böyle hurra diye girişemeyiz olaylara. Bu da çok önemli. Böyle diyebilirim aslında. Belki bireysel olarak da, yani bireysel olarak da yapabileceğimiz çok fazla şey var. Fakat özellikle ben kolektifin çok büyük yani böyle gücüne inanıyorum. O yüzden belki bu alanda çalışan bireylere veya işte derneklere katılabiliriz, gönüllü olabiliriz, aktivizm çalışmaları yürütebiliriz diyebilirim.
Evet, çok doğru gerçekten. Şimdi ben yorumları açayım. Sorular varsa soruları alalım. Evet, sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Çok teşekkürler bu arada.
Ne demek, rica ederiz. Sanırım o kadar iyi açıklamışım ki soru yok. <laughs>
Gelmedi. <laughs>
Ben çok iyiyim. Teşekkür ederim. <laughs>
<clears throat> Çocukların iklim değişikliğine bakışı nasıl diye bir soru gelmiş. Genel olarak gözlemlediğiniz kadarıyla, bildiğiniz kadarıyla nedir?
Ya ben açıkçası çocukların özellikle bu konuda daha fazla aksiyon aldıklarını görüyorum. Belki hani algıda seçicilik olabilir çünkü ben de bu alandayım. Ama yani özellikle yetişkinler biraz daha şey havasında gibi seziyorum ya. Zaten hani biz yaşadığımızı yaşadık güzelce, gidiyoruz bu dünyadan. Hani başkalarını düşünmeye gerek yok gibi. Ama öyle olmaması gerekiyor. Bu yüzden gençler konusunda gençler çok bilincindeler ve çok güzel işler yapıyorlar. Buradan özellikle Türkiye'de iklim aktivisti olan çok fazla kişi var. Onlara böyle çok sevgilerimi, saygılarımı iletmek istiyorum. Çok güzel işler yapmaya da devam edeceğiz gençler olarak diyeyim. <laughs>
Bu işlerden bahsetmişken bir tane daha soru var. Bu soyutta kalan çözümleri somuta geçirilirken nasıl bir yöntem izlenmeli diye bir soru gelmiş. Soyuttan somuta geçim nasıl olmalı?
Evet, aslında böyle sanki her şey küçük adımlarla başlıyormuş gibime geliyor. Örneğin hangi ilde yaşıyorsanız o ilde bu alanda çalışan derneklerle iletişime geçebilirsiniz. Belki bir ofislerine gidip kahvelerini, çaylarını içersiniz. Ve sonrasında biz gerçekten bu alanda, yerel ölçekte nasıl mücadele edebiliriz diye sorabilirsiniz oradaki yetkili kişilere. Çünkü her bölgenin ve her ilin aslında dinamikleri çok farklı olduğu için bir nevi bu kadar hani geniş bir konuda geniş öneriler vermek çok da somutlaştırmaz adımlarımızı. Bu yüzden yetkili kişilere danışmak önemli olabilir.
Evet, doğru. Bir tane daha sorumuz gelmiş. Türkiye'deki yoksulluk ve iklim krizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Herhalde size gelmiş. <laughs>
<laughs> Evet.
Yok.
Aslında yoksulluk ve iklim krizi bir nevi açıkçası biraz hani marjinalleştirilmiş çocuklardan bahsetmiştim ya. İklim krizinin etkilerinden en çok etkilenenler de maalesef yoksul çocuklar ve iklim ve bir nevi bir paralellik var aralarında. Bu yüzden hani bu iki sorun o kadar iç içe geçmiş ki yani birisini çözmeden diğerini çözmek, ikisini çözmeden toptan kurtuluşa ermek çok da mümkün değil gibi hissediyorum. Böyle söyleyebilirim sanırım.
Evet. <clears throat> Çocuklara iklim değişikliği nasıl aktarılmalı diye başka bir soru gelmiş.
Evet, aslında çocuklar için yapılan birçok farklı video var dernekler tarafından. Özellikle mesela bu tarz işte çocuk haklarına dair sözleşmeden bahsettim. Bunlar çok böyle nasıl diyeyim, hani herkes özellikle çocuklar tarafından ilk ham maddeler çok fazla anlaşılmayacak özellikle. Mesela bunun adaptasyonları var. İşte yani iklim krizinin animasyonlara aktarımı var. Böyle çok resimli, çok güzel kitaplar var. Belki hani bu kitaplardan başlanarak çocuklara bu kriz gerçek anlamda anlatılmalı ki geleceklerini bu kadar etkileyen bir katastrofik olay hakkında en azından küçüklükten beri bir şeyler bilebilsinler ve söz hakkı almaya çalışmaya başlasınlar. <laughs>
Bir de ben ekleme yapayım. Çocuklara en iyi örnek olmanın yolu bence onlara, yani çocuklara en iyi öğretmenin yolu onlara birer örnek olmak. Biz de iklim değişikliğine ne kadar farkında olursak bence onlar da o kadar farkında olur. Ve böylece de kendilerini hayatına entegre etmiş olurlar zaten. Yani önce biz zaten onlar da takip eder diye düşünüyorum.
Evet, bu noktada bir de ekoanksiyete kavramı var. Hani çocuklara iklim krizini anlatırken veya işte iklim kriziyle mücadele etmemizi onlara örnek gösterirken onlarda bir anksiyete oluşmasının önüne geçmeliyiz. Çünkü bu da istediğimizin tam tersi sonuçlarına neden olabilir. Ve onları bu konuda gönüllendirmeye daha böyle engel koyucu bir faktör haline gelebilir.
Evet, doğru gerçekten. Bir tane daha soru var. Birazcık farklı bir konu ama kadın hakları, taciz ve istismar gibi bu tarz kadın hakları ihlalinde ne düşündüğünüzü sormuşlar. Yani keşke olmasa.
Evet, ben bu konuda açıkçası yorum yapmak istemiyorum. Çünkü iklim değişikliği ve çocuk hakları konusunda konuşmaya geldim buraya.
Evet, haklısınız. Başka soru. Birazcık daha bekleyelim. Sonra bitirelim olmadı.
<laughs> Tamamdır.
Sanırım sorular bitti. <laughs>
Görünüyor, evet. O zaman bitiriş konuşmasına geçeyim ben. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar, izleyenler. Çok teşekkürler. Arjun Hanım, size de çok teşekkürler. IChild olarak kırmadınız, geldiniz bu önemli günde 23 Nisan'da. Teşekkür ederiz. Söyledikleriniz çok önemliydi. Biz de bunları hayatımıza uygulamaya çalışacağız. Çocuklara daha çok onlara söz hakkı sağlayacağız. Umarım herkes için açıklayıcı olmuştur. Bizi İklim Değişmeden Değiş'i takip edebilirsiniz. Projelerimize bakabilirsiniz. Working gruplarımıza katılabilirsiniz. Bize başvurabilirsiniz. IChild için de siz de konuşun isterseniz.
Evet, IChild için de Instagram hesabımızı <laughs> IChild da şimdi kalp attı. <laughs> Takip etmeyi unutmayın ve aynı zamanda çalışmalarımızdan haberdar olmak veya işte bizimle beraber bir şeyler yapmak istiyorsanız da info@ichildforchild.org'a mail atabilirsiniz. <laughs>
Çok iyi. Çok teşekkür ederiz. Bitirelim o zaman. Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşça kalın.